Hepinize merhaba. Bugün sizinle çiğ köfte aldım. Çiğ köfte yiyeceğiz. Çiğ köfte ayran, ben sana ayran. Artık yanlışlıkla ayranı açtım.
Yok, köşesine sıçmış ufak. O gün sıçtı gün atıcı götür.
Yani yanlışlıkla, gerçekten yanlışlıkla.
Neyi?
Güzelmiş lan. Soğuk biraz.
Giderim ya.
Arkadaşlar,
Bizde fark etmez millet kapması.
bu videoyu çektiğimde televizyonda kaydolduğunu bilmiyorsunuz.
Bulursun siftahı bizi söyle.
Televizyona yüklendiğini bilmiyorsunuz. Ama bunun neyini bilmiyorsunuz.
Nereye kadar çıkacak şimdi?
Yiyeceğim. Bunları bitireceğim. Yiyeceğim. Videoyu kapatacağım. Babama yani kendim yapacağım. Yani ben baba olduğum için şey yapacağım. Kendim yükleyeceğim televizyona. İnanmıyorsun çünkü istemiyorsunuz videolarımı. Beğeni beğeni sıfır. Ben size o kadar kalp atıyorum. Beğeni yapıyorum. Bak Arda Güler, Enes, Gözde Yıldız. Bak ben size o kadar kalp atıyorum. Abone oluyorum. Siz bana neden bunu yapmıyorsunuz? Bak ben onca şey yapıyorum, gidiyorum.
Ama
Soğuk havada gidiyorum, alıyorum istediğinizi.
bak ben bazen bir de durma haklı kadın.
Neden istemiyorsunuz?
Git içindekini ele diyor. Tam kumu değişecek kumu diyor.
Neden yapmıyorsunuz?
Ele bokları leblebi gibi üstünde geziyor.
Yapın, tamam mı? Of, çiğ köfteye bak.
Ne kadar dinlemek istiyorum.
Sese gel. Nar ekşim de burada. Peçetem de burada. Oğlum sus lan. <laughs> Bak. Gerizekalı adam şey koymamış.
Deyip durma ya. Deyip durma sen de.
Peçete, pipet sıfır. Abi neden koymuyorlar? Dürümü sara sara beynini de sarıyorlar çünkü.
Bağırmıyor adam. Gerizekalı. Ben gelirsem çok güzel bağırırım şimdi. Ne bağırıyorsun orada? Sen neden yorum yapıp duruyorsun habire Ege? Bak bir değil iki değil kızım.
Nar ekşisi var ama biz yine de dökelim.
Sen ne demek istiyorsun? Al durmadan bunu alıp duruyorsun burada. Ya ne sapsarısı olmuş?
Bol bol dökeceğim, bol.
E çişten boktan okullu pezevenk kim alıyor evin içine? Hayır, baktığında anlaşılabiliyor. Onları sen düzgün düzgün temizlesen dursan şu anda bir sıkıntı yok. O küçük yere gittiğinden beri sıkıntı değişti mi? Evet.
Güzel.
Ben bunları anlam veremiyorum.
Evet, çiğ köfte yiyeceğim. Adam ısırmış ya. Oo, bayağı bir acı lan. Bir şey oluyor bana. Şaka şaka oğlum ya. <laughs> Erkek adama bir şey olmaz. Arkadaşlar bu arada geçti. Bak abi bak. Bunun üstüne şimdi bir nar ekşisi döküyoruz. Of of, baba gel, baba gel. Şu nar ekşisine bakar mısın bir kardeşim?
Bak anne görüyor musun? Bundan
Ve torba mama aldım arkadaşlar burada. Onu da diğer videoda yiyeceğiz. Bir bakmak istiyorum. Yok. Oğlum dolandırmış adamlar bizi. Aa, bıyık yapayım mı size bakın. Son anda. Ama peçete. Peçete. <gasps> Yok diyecektim bebek. Döküldü. Döküldü. Allah'a emanet. Allah'a emanet bebek. Peçeteyi bitireceğiz vallahi. Bitti zaten peçetede. Peçetede bir şey kalmadı. Abi neden yani bunu yapıyorsunuz? Abi ben ayran ayran içmeyeceğim ben. Bu ne abi? Sen ne biçim ayransın ya? Çiğ köfte yiyelim dedik. Ona da bir şey yapmıyorsun. Salak hala dökülüyor.
2500 lira koyuyor ben.
Dur anneme göstermek istiyorum. Anne.
Diyor,
Anne.
Ayın 30'unda, 31'inde. Daha enflasyon hesaplanmadı.
9 MM var bende.
Bunun nesi bakılıyor şimdi bu ne, bu ne? Hepsi buna.
Kızım değiştirsene şu kanalı. Elif.
Nerede bir şey?
Taş
Benim canım anam, kıymetli anam, melek anam kısmadı tabii ki. Canım anam benim. Canım annem. Abi anne dediğim böyle olacak işte. Anne dediğim böyle olacak. Kızmayacak. Sakin, tamam oğlum ben yıkarım diyecek. Bu kadar hayatımda güzel bir anne görmedim ben ya. Annesi böyle olanlar abone olsun. Abi nar çiğ köfteci abi sen bu nar ekşisini de dökmeyi bilmiyorsun. Allah'tan bizde nar ekşisi var bak. <laughs> Ben alacağım, ben içmeyeceğim ha. Su doldurup geleceğim. Bu ayran dökülüyor. 2 dakika bekleyin.
Biri 9 MM, biri de 12 K.
Benim abla seni soruyor. Mesaj attım, cevap vermedi. Aradım ya, şey yapmadı. Ama dedim aşağıdayım telefonu.
Bak. Su sen de dökülürsen seni mahvederim bak. Su mu dinlemem. Vallahi bardağını kırarım. Yani şey derken şu cam bardağı kırarım. Sinir oluyorum bu içeceklere. Yemeğe hiç. Yemek bende. Ama su, ayran. Abim bunlar kötü bak. Bak. Bak şöyle dokunduğumuzda gidiyor abi. Asıl şunlar gidiyor bak şunlar. Bunlar ince bak yapayım. Gördün mü? Bak kameraya da yapayım. Tık. Böyle gidiyor hemen. Abi bu ne biçim şey? Aa! Dudağım yandı.
Abi, abi bak. Uf. Ben daha hiç çiğ köfte yiyesim yoktu. Ama sizin için aldım. Siz demeseydiniz almayacaktım. Ha neden şu çiğ köfteyle ilgili diyorsunuz ki? Ya başka mama deyin ya. Artık mamaya takmıyorsunuz, çiğ köfteye takıyorsunuz. Bu ne biçim bir şey?
Ne olur bir gece öyle yatıversen değil mi? Hayır hayır de.
Çiğ köfte yiye yiye çiğ köfte çiğ olacağım. <laughs> Arkadaşlar, Çaylar Okulu'nda Hamsican'ın bir şey var. Karşı.
Hatice bir gece
Espri yaptığında böyle. Uy uşağım. Uy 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 uy. <laughs> Karadenizli konuşuyor.
geldi.
Bak, sen de bir açıl açılacağın zaman. İçine tamamen dolduracağım. Doldurduk sayılır.
Korkma canım.
Maşallah.
Bak.
Babanızı bakın.
Babaannem maşallah dedi. Dünya sallandı.
Sakallar. Kendi sakal.
Bak böyle diyor kadın. Maşallah. Bu ne biçim bir şey?
Şimdi var ya, adamlar var ya, bilmiyorum ben sanırım. Kel oluyormuş hepsi.
Kim o?
Adamlar. Adamlar dayak yemiyor onlar.
Anlayışınız için teşekkür ederim. Başımın birinci ağrı ağrısı. Çünkü biraz doğru.
O asili bile yılanı değil, tap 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 çıkıyor ya.
Laftan çıkmıyor.
Dinlemiyor.
Şu anda şeyi yapıyorlar.
Abi çok acı.
Neden de bilmiyorum da
Ha bak saat şu anda 8 çeyrek geçiyor. Bak bu saat 10'a kadar bir derece. Geçen gün saat 1.30 daha hala güm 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 güm.
Sen onu siktir et. Babası varken dövüş kavga ses yok. Babası gitti mi iki çocuk gibi.
Su bitti uşağım. <laughs> Ah!
Uyuyor yataklara.
Lan peçete meçete yok mu? Heh.
Buraya nereye gidiyor?
Ah.
Araba var.
Ah.
Nuri Berk uyuyordu.
Abi sen ne biçim çiğ köfte yaptın?
Uyumuyordu daha sabahına. Ben uyumaklayacağım dedi.
Ay. Pardon.
Ana ne ola olmaz senden utandırdı
Acıyı birazcık getirdi bari. Ah! Hmm.
Hadi adamın
Uy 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 uy. <laughs> Ah. Çok acı.
Şey, ahşap ev taşıyor.
Bu çok acı.
Üç şekilde taşınmış.
Abi ya.
Akşam evini şuraya kapısını. Ay oturan bağlıyor sana o evladıma bak.
Bas gaza aşkım, bas gaza.
Çocuklar bile ediyorlar. Gözlerinde uyku var.
Bana ne ya, ben var ya. Nereden güneş doğduğunu bilmiyorsan da.
Ah.
Gördüm.
Nerede?
Lan ağzımda meğersem kıl varmış.
Yeğeni var.
Ah.
Ben iki.
Acı diye öskürüyorum. Su doldurup geleceğim ben lan. Çok acı.
Bak öyle bir şeyde oradakilerin isteyip istemediğini biliyorsun. Öyle bir şeyde zaten teklif etme. Seni zor, bizi zor kabul ediyorlar. Onu mu isteyecekler ki doğrudan?
Hatice biz kalacağımız kabul edecek etmeyecek ha?
İşte ister istemez onu bilemezsin.
Biz kahve mi oturmayacağımız, giymeyeceğimiz.
Abi. Uy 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 uy.
Kondurmuş ay kızına kondurmuş çocuk hamile bu karı öyle oluyormuş bak.
Uy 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 uy. Çok çok acı.
Karının kapısını
Yo! Bu da acı.
aldatıyor. Çocuk doğuruyor.
Bunu ben Ece ablama ısıttırmam lazım. Ece abla. Sen şurasını ısırsana. Burası çok acı.
Ege düşecek şimdi.
Uy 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 uy. Ne oluyor lan uy? Saate bakayım en iyisi. Bak kirlere bak sen.
Ben şimdi ararım onu konuşurum.
Bak şimdi şeye zil çaldı şakası yaptım.
Ben dedi yapıyor. Ablası
Kaç yaşındasın oğlum? Yakışıyor musun? Şu kadarcık kaldı. Bakayım nereye gelmişim.
yarın doktor
Şöyle söyleyeyim. Abim küçücük çiğ köfte zaten.
ondan diyor ablacığım bu kişiye diyor. Kabul etmiyor. Yani bilmez zaten ha evet.
Abi ya çok acı.
Tövbe yarabbim yine sayfası. Çocuk olacak diye
Oh. Oo. Çok acı.
dövmeye veren de. Çocuk doğursa kadar boşuna gider.
Şimdi suyunu içeceğim. Abi. No reaction.
Fazla olmamış çocuk sordum dedi.
Ah! Nerede lan? Ah.
Ya bu çocuğu al diyor.
Abi. Yine de takipçilerim için <coughs> bunu yapacağım.
Ben gidiyorum gari.
Nereye?
O yanına getirmedim.
Ee,
O yanına edelim. Dürtüyorum dürtüyorum bir yatıp yuvarlanıyor böyle. Telefon edip gari bakın. Mehmet'im ağzı sevme. Yok.
Teşekkür ederim.
Böyle, ha, böyle nasıl
No reaction.
Allah razı olsun.
Ay.
Bacağımı kimden para alıyor.
Gidiyor.
Abi.
Sabahleyin saat 8'de kalkalım.
Kahvaltı edelim.
Ana 8'de ne yapıyor?
Evet.
Kafayı mı yedi?
Ne yapıyorsun ya? 8'de kalkıp hazırlanalım. Börekçinin orada bir şeyler atıştırıp öyle gidelim. Bir an önce gidelim.
Tamam. Gidelim biraz da.
Ha?
Doğru. Çapılmak.
Geçti.
Tabii tabii.
Acısı birazcık.
Neyimiz olmazsa
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. Bak yanmaktan ölüyorum.
İyi tamam. Götürürüz orada da otururuz. Önemli.